Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli öğrencilerimiz, 6. kitabın 7. ünitesinin 3. dersini yapıyoruz. Burada kısa bir kavaid konumuz var. Bakalım neymiş? Burada müteaddi fiillerden bahsediyor. Daha önce müteaddi fiil, lazım fiili görmüştük. Neydi? Lazım fiil, mef'ul almayan fiil idi. Müteaddi fiil ise mef'ul alabilen fiillere müteaddi diye isimlendiriyorduk. Mef'ul alan fiilleri müteaddi diye isimlendiriyorduk. Peki burada müteaddi fiillerle ilgili neyden bahsediyor? Burada diyor ki minel ef'alil müteaddiye. Müteaddi fiillerden vardır. Ne vardır? Ef'alun, bazı fiiller vardır. Tam müteaddi fiillerden bazı fiiller vardır. Kad tensibu mef'uleyni. İki tane mef'ulü nasb edebilen fiiller vardır. Burada ne diyor? Demek ki müteaddi fiiller mef'ul alan fiillerdi. Burada ne diyor? Bazı fiiller iki tane mef'ul alabilir. İki tane birden mef'ul alabilir. Şimdi o fiillerin örneklerini göreceğiz. İki tane mef'ul alabilen fiiller. Burada iki tane alanlar. Bazen üç tane de alabilir. Üç taneden daha fazla mef'ul de alabilir. Ama biz şimdilik burada iki tane mef'ul alanlara bakacağız. Onlar nasıl alıyorlarmış. Bakın şimdi örneklere. Teemmel el cümelel ati. Aşağıdaki cümleleri düşün. Ve lahiz el ef'al elleti tahtaha hattun. Altı çizili olan fiilleri anla diyor. Mesela iki tane mef'ul alabiliyor dedik ya. Şu üçüncü örneğimize bir bakalım. Bak. Menehal mudiru. Müdür verdi, bağışladı. Tamam. Fiilimiz meneha, bağışladı. El mudiru fail merfuun biddamme. Müdür verdi. Kime verdi? El muvazzafe. Bak mef'ul değil mi? Memura verdi. Değil mi? Müdür fail, el muvazzafe mef'ul. Tamam. Bu mef'ul. Peki ne verdi? Mükafeeten. Mükafat verdi, ödül verdi. Bu nedir? Bu da mef'ul. Bak, müdürün verme fiilinden hem memur etkileniyor hem ödül etkileniyor değil mi? Müdür memura ödül verdi. Buradaki el muvazzafe mef'ulun bih. El evvel birinci mef'ul, mükafeeten ödül de ikinci mef'ul. Neymiş demek ki? Menaha fiili müteaddi bir fiildir.
Onun da ötesinde hem de iki tane mef'ul alabilen bir müteaddi fiildir. Ha bu iki tane mef'ul alır ama her zaman iki tane mef'ul illa alacak diye bir şart yok. Bazen birini alır, birini almayabilir. Bazen hiç almaya da bilir. Ama nedir? Öyle bir kapasitesi var, öyle bir potansiyele sahip. Tamam. Buradaki konumuz bu şekilde. Demek ki müteaddi fiillerden bazıları iki tane mef'ul alabiliyormuş. Orada ifade ederken nasıl demişti? Kat tansibu mef'uleyni. İki tane mef'ulü nasb edebilen fiiller vardır. Nasb ediyor yani iki tane mef'ul alabiliyor. İki tane kelimeyi mansup hale getirebiliyor demek. Bakın. El mudiru el muvazzafe mef'ulun bih mansubun bil fetha. Mükafeeten mef'ulun bih mansubun bil fetha. Tam buna mef'ulun bihil evvel, buna da mef'ulun bih sani diyoruz. Birinci mef'ul, ikinci mef'ul diye. Şimdi diğer örneklerimize de bakalım. Kesa el ganiyu zengin giydirdi. Bak giydirdi fiili. Neyi giydirmiş? Kimi giydirmiş? Fukara el hayyi. Mahallenin fakirlerini giydirdi. Thiyaben elbise giydirdi. Tamam. Ha, mahallenin fakirlerine elbise giydirdi. Bak kimi giydirdi? Fakirleri giydirdi. Ne giydirdi? Elbise giydirdi. Bak iki tane mef'ul almış. İkisini de nasb etmiş. Fukara mef'ulun bih mansubun bil fetha, thiyaben mef'ulun bih mansubun bil fetha şeklinde. Tamam. Buradaki de iki mef'ulü nasb etmiş. Bu hayyi muzafın ile o şu mef'ulün anlamını tamamlıyor değil mi? İkinci örneğimize bakalım. A'tallahu ziyaden iradeten kaviyeten. Allah ziyada verdi. Ziyad isim. O metinde geçen isim değil mi? Allah ziyada verdi. Mef'ulün bi mansubun bak. Tenvin tabii ki. Ne verdi? İradeten. Bir irade verdi. Kaviyeten güçlü bir irade verdi. Bak burada ziyada verdi. Mef'ulün bih el evvel iradeten mef'ulün bih es-sani. Bu kaviyeten tabi iradenin nedir? Sıfatıdır arkadaşlar. Tamam. O ayrıca bir mef'ul değil. Şu ikinci mef'ulün sıfatıdır. Bu mef'uller bazen muzaf olur buradaki gibi. Bazen şey olur, onun sıfatı gelir. Ondan sonra muzafın ileyh gelir. Onlar olabilir. Bu fiilde ne yapmış? A'ta fiili de demek ki İki tane mef'ul almış. Bu örneği okumuştuk. Müdür memura verdi, ödül verdi. İkisi de mef'ul iki idi. İkisini de nasb etmiş. Dördüncü örneğimize bakalım. Zannel ulemâ'ul arda musattahaten. Alimler yeryüzünü düz zannettiler. Burada zanne fiilimiz var. El ulemâ'u fail merfu'un bid-damme. Bunun mef'ulü nedir? Alimler neyi zannetti? El arda, yeri zannettiler. Mef'ulün bih mansubu. Nasıl zannettiler? Musattahaten, düz zannettiler. Zanne musattahaten, düz zannettiler. Alimler yeri düz zannettiler. Buradaki el arda mef'ulün bihil evvel, musattahaten de mef'ulün bih sani bak. Yeri zannettiler. Ne zannettiler? Düz zannettiler. Tamam, bu zanne fiili bunun ikisini de etkilemiş ve ikisini de nasb etmiştir. Sonra se'elel bahisul alime es'ileten sa'beten. Araştırmacı alime zor sorular sordu. Se'ele sordu. El bahisu fail. Kime sordu? El alime. Mef'ulun bihil evvel. Alime sordu. Neyi sordu? Es'ileten, sorular sordu. Bak el alime birinci mef'ul, es'ileten de ikinci mef'ul. Sa'beten es'ilenin neyidir? Sıfatı olmuş oluyor. Zor soruları sordu. Tamam, bu da iki tane mef'ul almış oldu. Sitte ra'eytul hubbe ecmele ma fil hayati. Ra'eytu ben gördüm bak. Ra'a fiil, tü fail. Damirun muttasilun fail değil mi? Neyi gördüm ben? El hubbe, sevgiyi, aşkı gördüm. Mef'ulun bi mansubu. Sevgiyi, aşkı nasıl gördüm? Ecmele ma fil hayati. Hayattaki şeylerin en güzeli olduğunu gördüm. Burayı gördüm, düşündüm, anladım şeklinde. Ben sevginin hayattaki en güzel şey olduğunu anladım. Sevgiyi anladım. Ne olduğunu? En güzel olduğunu. Bu hem hubbe hem ecmele bunun mef'ulleridir. El hubbe mef'ulun bihil evvel, el ecmele mef'ulun bih sani olmuş oluyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Demek ki burada biz yine müteaddi fiilleri gördük. Mef'ul alan fiiller ama bu müteaddi fiillerin Diğerlerinden farklı olan özelliği bunlar birden fazla mef'ul alabiliyor. İki tane mef'ulü aynı anda alabiliyorlar ve ikisini de nasb ediyorlar imiş. Bu kadar basit bu konumuz. Şimdi irabına bakalım. Bunun irabını nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakalım. Kesel ganiyyu fukara'el hayyi thiyaben. Zengin mahallenin fakirlerine elbise giydirdi. Bak fukara'e birinci mef'ulümüz değil mi? Mef'ulun bihil evvel. Birinci mef'ulun bih. İrabı mansubun bil fetha. Fetha ile mansuptur. Bitti. Thiyaben mef'ulun bih sanin. İkinci mef'ul. Mansubun bil fetha. Fetha ile mansuptur diye irab ediyoruz. Burada bir örnek daha vermiş. Menahtuhu mukafeeten. Menahtu. Menaha fiil. Buradaki tü ben verdim. Değil mi? Tü fail. Kime verdim? Ona verdim bak. Buradaki hü mef'ul değil mi? Ben ona verdim. Burada fiil, fail ve mef'ul hepsi birleşmiş. Buradaki hü mef'ulun bih damir muttasıl zamir mef'ulun bihtir. Sonra mükafeeten ona ödül verdim. Bak şu birinci mef'ul, mükafeeten de ikinci mef'ul. Ben ona verdim. Ne verdim? Ödül verdim. Hem buradaki hü muttasıl zamiri hem de mükafeeten mef'uldür. O zaman irabını yapalım. Menahtuhu menaha fi'lun madin mebniyun ale sükun. Menahtu bak. Mazi fiiller son harfinin harekesi üzerine mebni oluyorlardı. Bu söylediğimiz genel bir kuraldı değil mi? Menaha bak ha harfi sükun olduğu için mebniyun ale sükun. Peki buradaki tü damirun muttasilun fa'ilun. Peki hü ne oluyor? Hü damirun muttasil. Muttasıl zamir mef'ulun bihil evvel. Birinci mef'ulun bih'tir. Mükafeeten mef'ulun bih. Sânin ikinci mef'ulun bih'tir. Mansubun bil fetha. Şu birinci mef'ule neden mansubun bil fetha demedik? Çünkü o zamir olduğu için mebnidir. Mansubuyla, merfusuyla onun uğraşmıyoruz zamirlerin. Tam mükafeeten mef'ulun bisani ikinci mef'ul mansubun bil fetha şeklinde olduğu irabında bu şekilde yapıyoruz. Yani birinci mef'ule mef'ulun bihil evvel, ikinci mef'ule de mef'ulun bisani mansubun bil fetha ya da mansubun bil ya cemi müzekker müsenna filan olursa onları ona göre irab ederiz. İstahdimil ef'ale latiye fi cümelin mufide. Aşağıdaki fiilleri düzgün cümle içerisinde kullan diyor. Mesela vehebe, yehibu verdi, bağışladı anlamında. Yec'alu kılıyor, bir şeyi şu hale getiriyor anlamında. Vecede yecidu buluyor.
Yazunnu, zanne yazunnu. Ayrıca bu fiillerin iki tane mef'ul alabilen fiiller olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bunlarla birlikte cümle kurarken onlara iki mef'ul yazmaya çalışalım. Mesela veheballahu el cemele, Allah deveye verdi. El kudrate ala tahammülü zuruf el cevviye el kasi ala tahammülü zurufil kasi. Mesela Allah deveye işte çöl hayatına dayanma gücü verdi. A'tallahu, bak Allah verdi. El cemele, deveye verdi. Ne verdi? El kudrate. Kudret verdi. Ha, burada vehebeymiş. Vehebe o da verdi, bağışladı şeklinde. Diğerlerini de siz yapıyorsunuz. Bu sizin için ödevdir arkadaşlar. Mutlaka yapmaya çalışalım ve iki mef'ul koymaya çalışalım. Bunların hepsi iki tane mef'ul alabilir. Sonra devam edelim. İkra el cümelel atiyete, aşağıdaki cümleleri oku. Sümme imle'il cedvel. Sümme imle'il cedvel. Sonra tabloyu doldur diyor. Bakalım neymiş? Tu'til ummu evlâdehel hanâne daimen. Anne evlatlarına şefkat veriyor. Daimen, daima. Anne evlatlarına daima şefkat veriyor. Şimdi burada bizden ne istiyor? Burada fiili, faili bulmamızı istiyor. Sonra mef'ulün bihi evvel birinci mef'ul, sonra ikinci mef'ulü bulmamızı istiyor. Hepsi iki mef'ul alabiliyor. Göründüğü kadarıyla hepsi de iki mef'ul alabilmiş. Bak şimdi. Burada fiilimiz nedir? Tu'ti. Anne veriyor. Fail el ummu failun merfu'un bid damme. Mef'ulun bihil evvel anne çocuklarına veriyor. Bak evlade. Mef'ulun bih el evvel. Ne veriyor? El hanane. Şefkat veriyor. Tamam. Anne şefkat veriyor. Buradaki daimen zarftır arkadaş. Daima olarak. Ne zaman? Daima veriyor şeklinde. O mef'ul değil. Onu zarf olarak düşünebiliriz. Demek ki evlade birinci mef'ul, el hanane ikinci mef'ul. Bak ikisini de nasb etmiş. Bak evlade el hanane. İkinciye bakalım. Yeksul âbâ'u evlâdehum melâbise cemile. Babalar çocuklarına güzel elbiseler giydirdi. Babalar çocuklarına güzel elbiseler giydirdi. Buradaki fiilimiz kesa yeksu. Bu daha önceden öğrendiğimiz nedir? Nakıs fiillerde neye benziyor? Da'a yed'u'ya benziyor değil mi? Da'a yed'u'ya benziyor. Bu da kesa yeksu şeklinde. Tamam, giydiriyor. Failimiz el-âbâ'u, babalar. Mef'ulün bihil evvel çocuklar değil mi? Evlâde.
Mef'ulün bihisani melabise. Cemile ne oluyor? Cemile melabise. İkinci mef'ulün sıfatı oluyor. Bir tane daha yapalım hadi. Menaati şurtatun nâse tecevvule filleyl. Polis insanları geceleyin dolaşmaktan men etti, yasakladı. Menaat. Fiilimiz menaat, engelledi. Kim? Eşşurtatu fa'ilun merfun bid-damme. Kime yasakladı? İnsanlara yasakladı değil mi? Mef'ulun bihil evvel mansubun bil fetha. Neyi yasakladı? Ettecevvule, dolaşmayı yasakladı. Bak, polisin yasaklama fiili hem insanlar etkiliyor hem de ettecevvuleyi etkiliyor. O yüzden ikisi de mef'ul oluyor. Buradaki fiillerin hepsi iki tane mef'ulü bihi nasb etmişler. Kalanı sizin için vacibun lekum. Burada ic'al ed-damiral munfasile fil cümellatiye damiran muttasilen ev mustetiran munasiben ve beyin mef'uleyni. Evet, aşağıdaki munfasıl zamirleri yap diyor fil cümellati. Aşağıdaki cümlelerdeki munfasıl zamirleri yap. Şu hale getir diyor. Hangi hale? Damiran muttasilen. Muttasıl zamir haline. Bitişik zamir. Ev mustetiran veya gizli zamir haline. Bazılarını bitiştirdiğimizde ne oluyor? Gizli oluyor mesela. Zehebe huve. O gitti. Onu bitiştirdiğimizde ne oluyor? Zehebe oluyor. Müstetir huve fail oluyor değil mi? Ha, onun gibi olan şeylere dikkat et diyor. Uygun, müstetir veya muttasıl zamire dönüştür ve beyin mef'uleyni. Ve oradaki iki mef'ulü de açıkla diyor. Demek ki iki mef'ul alıyormuş bu fiiller. Neymiş? A'tahum nahnu havafize nakdiye. Burada ne diyor? Onlar bize işte nakitler, nakit avanslar, nakit primler verdiler diyeceğiz. Havafiz nakdiye. Havafiz yani prim, teşvik edici prim veya avans olabilir. Havafize nakdiye. Ne diyeceğiz burada? A'tuna. Bak onlar hüm vav dönüştü değil mi? Vavul cema'a hüm anlamına geliyor. Nahnu de mef'ul olan zamir bize verdiler. Havafize nakdiye. İşte nakit primler verdiler. Burada birinci ve ikinci mef'ulü de beyin mef'uleyn, iki mef'ulü de açıkla diyor. Buradaki mefuller hangisidir? A'tuna bize verdiler. Burada na bize mef'ulün bihil evvel. Bak na el evvel. Ve thani ikinci mef'ul de havafize. Ne verdiler? Havafize primler verdiler. Tamam. İkinci örneğe bakalım. Kellefe huve huma tanzifel mekteb. O ikisini ofisi temizleme görevini verdi. O O iki kişiye ofisi temizleme görevini verdi. Onlara böyle bir sorumluluk verdi. Ne diyeceğiz? Kellefe. Hüve nereye gitti? Bu müstetir oldu gitti. İçine saklandı bunun, değil mi? O zaman kellefe huma tanzifel mekteb. Buradaki birinci mef'ulümüz nedir? Huma, değil mi? Huma birinci mef'ul ve thani tanzife. Onları sorumlu tuttu o ikisini mef'ul. Neyle? Ne sorumluluğu yükledi ona? Tanzifel mektep. Ofisin temizliğini onlara yükledi. Onları ondan sorumlu tuttu. Hasibe ene huve zekiyen. Mesela ben onu zeki zannettim. Ene hasibtu. Hü hasibtuhu. Ben onu zannettim. Buradaki birinci mef'ul nedir? Hu. İkinci mef'ul de zeki. Ben onu zannettim. Ne zannettim? Zekiyen. Zeki zannettim şeklinde. Evet, diğerleri de buna benzer şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Sonra üktüb kema fin nemuzec. Burada örnekteki gibi yaz diyor. El fizya'u sehletun. Fizik kolaydır. Burada hasibe fiilini vermiş. Ne diyeceksin? Yani öğrenci işte fiziğin kolay olduğunu zannetti. Hasibe zannetti. Neyi? Fiziği zannetti. Ne zannetti? Sehleten, kolay zannetti. Bak, hasibe fiilinin mef'ulü oluyor. Hem fizyae hem sehleten. Fizyae birinci mef'ul, sehleten de ikinci mef'ul. El cevu baridun. Hava soğuktur. Hava soğuktur. Ne diyelim? Zanne ahil cevve bariden. Kardeşim havayı soğuk zannetti. Ya da illa böyle değil yani, şart değil. Ene zanentul cevve bariden. Ben havanın soğuk olduğunu zannettim. Ente zanente el cevve bariden. Havanın bozuk olduğunu zannetti. Zanne talibul cevve bariden. Öğrenci havanın soğuk olduğunu zannetti gibi. Tamam. Diğerler de aynı şekilde. El beytu nazifun mesela. Ev temizdir. Mesela ne demiş? Vecettul beyte, evi buldum. Ne buldum? Nazifen, temiz buldum. Ente vecette. Huve vecede. Mesela vecede reisu el beyte nazifen ya da vecedel müstecirul beyte nazifen şeklinde. Tamam, bunlar iki tane mef'ul alabiliyor. Bunun ikisi de mef'ule dönüşmüş oluyor. Biz bu fiilleri onun başına getiriyoruz. Diğer üçü de size ödevdir. Sonra devam edelim.
Burada ne istiyor bizden? İkra el cümelel atiyete thumme emle'el cedvel kema fin nemuzec. Aşağıdaki cümleleri oku. Örnekteki gibi tabloyu doldur diyor. Bakalım ne istiyor bizden? İntasaral ceyşu fil ma'reke. Ordu savaşta zafer kazandı. Kazandı. Üstün geldi değil mi? İntasara. Burada ne istiyor bizden? Fiil. Ondan sonra fiilin nevi lazım mı müteaddi mi? Onu söyle diyor. Failini söyle diyor. Varsa mef'ulün bihleri, hatta mef'ulün bihsani birinci ve ikinci mef'ulleri de söyle diyor. Mesela birinci cümlede mef'ul yokmuş. İntasara fiilimiz intasara. Nevi lazım. Lazım diyorsak zaten mef'uller zaten gelmiyor buraya değil mi? Fail el ceyşu. Ceyş de faildir. Mef'ul almış mı? Yok. Bu lazım bir fiildir. Ordu zafer kazandı, yendi gibi. İkinci cümleye bakalım. Neşeratis sahifetu haberan an caizeti Nobel. Gazete Nobel ödülünün ödülü hakkında bir haber yayınladı. Burada neşerat nedir? Aferin, şurası olacaktı. Neşerat yayınladı. Fiilin nev'i haberan, bak mef'ul almış, o zaman müteaddi. Faili nedir? Es-sahifetu, gazete. Değil mi? Peki mef'ulün bihil evvel haberan, birinci mef'ul. İkinci mef'ul nerede? Hangisi? Caize mi? Nobel. Aa, onlardan hiçbiri değil. O zaman ikinci mef'ulümüz yok. Bir tane mef'ul almış. Gazete haberi yayınladı şeklinde. Üçüncüye bakalım. Hattatel mühendisu meşru'an li binai mekatibe idafiye. Mühendis ilave ofislerin yapımı için projeyi planladı. Hattate fiil müteaddi. Failimiz el mühendisu. Mühendis planladı. Neyi planlamış? Meşru'an, projeyi planlamış. İkinci mef'ul var mı? La. İkinci mef'ul yok. Evet. Bu şekilde ikinci mef'ul varsa onu da yazıyoruz. Tabi. Mesela altıncı örneğimize bakalım. Menehat. Fiil eşşeriketü. Şirket memurlarına izin verdi. Menehat müteaddi bir fiil. Eşşeriketu failimiz. Birinci mef'ul muvazzafiha, memurlarına. Değil mi? Muvazzafi mef'ulün bihil evvel. İkinci mef'ul icazeten. Bak bu iki tane mef'ul almış. Demek ki buradaki konumuz neymiş arkadaşlar?
Müteaddi fiillerden bazıları iki tane mef'ulü nasbedebiliyormuş. Müteaddi fiillerden öyle fiiller varmış ki iki tane mef'ulü nasbedebiliyor. Yani iki tane mef'ul alabiliyormuş. Biz burada iki tanesini gördük. Bazı fiiller 3 hatta daha fazla mef'ul alabilen fiiller de var. Zamanı gelirse onları da anlatırız. Bu dersimiz burada bitti. Ma'asselame.